Hmm, süpürgesiz uçmak da çok keyifliymiş. Hey, o da ne öyle? Hı? Aa, niye yatıyor ki bu böyle? Gel bakayım sen. Hmm, baygın bu. Böyle şeylerden Mina anlar. En iyisi ben götüreyim.
Bu sihir üzerinde çok çalıştım. Annem çok beğenecek. Aa, anne.
Merhaba canım. Mina, bak sana bir Pegasus getirdim.
Aa, anne. Ama bunun adı Pegasus değil ki. Twilight Sparkle onun adı.
Hı?
Bir yerinde bir şey mi var? Ya yarası falan da gözükmüyor. Ne olmuş? Anne bir baksana.
Kızım ben boşuna mı getirdim? Ben ne anlarım ponilerden? Aa, ağzı burnu kurumuş bunun. Üstelik vücudu da susuz kalmış.
Ah evet anne bak, susuz kalınca onlar bayılıyorlar.
Hmm.
Ona hemen özel, güçlendirilmiş vitaminli bir su hazırlayacağım.
Hmm, rengi de pek güzelmiş. Kirpikleri de benimkilere benziyor. Hmm. Ay, üstelik bir zamanlar benim saçlarım da bu renkti. Hmm.
Bol bol C vitamini koymalıyım.
Aa, susuz kalınca onun sinir sistemi de bozulmuştur. Biraz da B vitamini ekle çocuğum.
Folik asitini de koyalım. Şimdi oldu. Hadi hemen içireyim. Ah anne bak kendine geliyor. Başardım galiba.
Hmm, evet.
Mina ne oldu bana? Merak etme şu an iyisin. Susuz kalmışsın biraz. Bayıldın. Annem getirdi seni. Aa annen mi? Size çok... Mina bu senin gerçekten annen mi? Evet. Aa!
Annesiyim Yavrum.
Ah, ah, Mina, gerçekten her şey için çok teşekkürler ama benim gitmem gerekiyor. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Ay şimdi bu pony beni niye sevmedi ki? Onun hayatını ben kurtardım.
Yok yok, sevdi anne o seni. Onlar herkes severler.
Ha, sevdi diyorsun yani.
Hı hı, seni bile severler onlar. Görüşürüz. Merhaba. Poniler bana bir yüzük vermişti. Hem de bu sihirli bir yüzük. Bu yüzük beni onların yanına götürecek. Mina, görüyorum ki sihirli yüzüğünü kullanmayı çok seviyorsun. Evet Prenses Nova. Bu bana Skystar'ın hediyesi. <laughs> Aa, uf, ne kadar çok yosun var burada. Of, evimin önünde. Aa, deniz kızı. Yardım edelim sana. Yosunları toplayalım o zaman. Ben de yardım edeceğim. Aa, Mina, yüzüğün nerede? Ah, olamaz, yüzüğüm nerede? Yosunların içinde mi acaba? Of, nerede ya? Mina, dalgalar götürmüş olabilir. Nerede? Of, burada yok. Burada da değil. Nerede? Prenses Nova, bulabildin mi? Yok, burada da yok. Benim istiridyemde de yok. Nerede bu yüzük ya? Nerede?
Hmm, burada da yok. Ben de bulamadım. Hiçbir yerde yok. Olamaz. Dalgalar sihirli yüzüğümü okyanusun derinliklerine götürdü. Of ya. Ah! Ahtapotun kollarında. Arkadaşım Ahtapot Mina'nın yüzüğünü buldu. Teşekkür ederiz. Mina, bir dahakine daha dikkatli ol ki yüzüğünü düşürmeyesin. Hı hı. Her yerde aradık yüzüğü. Halbuki yanı başımdaymış. Yüzüğümü bulan ahtapotun kaç kolu var sayabildiniz mi? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
<laughs> Oo. Hadi Pinkie Pie, helikopterle gezelim. Tamam, geliyorum. Ay. Hadi gidiyoruz. <laughs> Büyücünün ormanı. Hadi inelim. Twilight Sparkle, acaba gitsek mi? Hmm, hayır. Bak orada çok güzel meyveler var. Ay çok güzel. Hmm, yiyeceğim. He? He? Büyücü de yok. Ben de yiyebilirim. Çok lezzetli. <laughs> Evet. Hadi artık gidelim. Tamam. Helikopterimize ne olmuş? Hmm? Büyücünün meyveleri sihirliymiş. Şimdi ne yapacağız?
Hı? Hı? Şapkam titriyor. Demek ki sihirli ormana birileri girmiş. Bakalım kim? Hmm, küre göster bakalım. Kim varmış ormanımda? Hmm. Hmm, sizi gidi poniler. Onları buraya getirmem lazım. Neredeyiz biz? Burası neresi? O tatlı çileklerin sahibinin evindesiniz. <laughs> Ha, ben, ben aslında yemeyelim demiştim. Ha, hemen yemedim ki. Ha, yemedin de o yüzden büyüdün değil mi? Şşt, susun bakayım. Şimdi söyleyin. Başkasının bahçesine izinsiz neden girdiniz? Ee, şey, meyveler çok güzeldi. Dayanamadık. Bizi eski halimize çevirir misin? Söz, bir daha izinsiz bahçene girmeyeceğiz. Hmm, hatanızı anladınız demek. Bu seferlik sizi düzelteceğim. Ama sadece benim bahçeme değil, kimsenin bahçesine izinsiz girmeyeceksiniz. Ha, tamam tamam girmeyeceğiz, söz. Hmm. Hmm. Büyütücü sihir için çilek özütü ve hmm, küçültücü sihir için lavanta özü. Bu işe yarayacak mı cadı? <laughs> Tabii ki de. Gel buraya. Rahatsız etme onu.
Hmm. İyice karıştırıyoruz. Son bir dokunuş. Hı? İşte hazır. Bardağa dökelim. Bir yudum sana. Bir yudum da diğerine. Alın bakalım.
Hop. Ee, hani bize bir şey olmadı?
Bekleyin. Şimdi etkisini gösterir.
Oley! <laughs> Eskisi gibi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Merhaba Pinkie Pie, ne yapıyorsun? On, on bir. Merhaba Maya, sabah sporumu yapıyorum. Celestia nerede? O yürüyüşe çıktı. Lay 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 lay. Hoş geldin Celestia. Hoş bulduk. Yürüyüşte biraz saçlarım dağıldı da tarar mısın Maya? Tabii ki. Ne güzel saçlarım var. Teşekkür ederim. Heh, benim de sporum bitti. Duş almaya gideyim. Celestia, saçını tokadı ister misin? Evet, çok isterim. Bu pembe toka sana çok yakışır. Tamam. Bak, elmalı toka da var burada.
Ay. Ay. Celestia, saçların çok güzel olmuş. Bana da toka var mı Maya? Tabii ki ama önce senin saçını da tarayalım. Bu sarı toka da Pinkie Pie'ye çok yakışır. Evet, ikiniz de aynaya bakın bakalım. Çok güzel, çok güzel. Hihi, eline sağlık Maya. Aa, burada ne güzel bir park varmış. Hihi, ben hemen kaydıraktan kayacağım. Hop. <laughs> Ben ponilerle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Senin en sevdiğin pony hangisi? Yorumlara yaz. Görüşürüz.